Diyemedik. <laughs> Çok hızlı çıkış yapıyoruz.
Tam yukarıdayken merhaba arkadaşlar diyeceksin aşağı düşmeden.
Yani ben... İyi.
Sen niye durgunsun bugün? Canım bir şey mi?
Şaban dedemler geç kaldı. Galiba yanında Elif ablaya getirmediler. El, Elif ablayı çok merak ettim.
Hmm. Bu akşam Şaban dede mi geliyor yani?
Ama Elif abla da geldi. Onu çok özledim.
Elif ablayı da mı özledin?
Evet.
Hmm. Belki senin bu videonu izler. Elif ablaya bir selam yolla, bir öpücük yolla buradan.
Ama çok mutlu.
Kameraya.
Çok çok.
Hı? Ama bak sen mutsuzsun ama o şimdi bunu izlediği zaman çok mutlu olacak, biliyor musun?
Çok mutlu.
Sen şöyle bir Elif ablana kameraya bir öpücük yolla. Mesajını da söyle. Kalp mi yolluyorsun? Hmm. Mesajını da söyle.
Elif abla, seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Lütfen benim yanıma gel.
Evet, mesajı da yolladık. Hmm, başka? Şaban deden ne zamandan beri görüşmüyorsun Cemre'ciğim? Çok özledin galiba.
Evet. Ama Elif abla ama Elif abla yanında getirdiler mi? Bilmiyorum.
Hmm, o burada olmayabilir belki. O,
Ya ama neden yani Elif ablayı getirmek olamaz mı?
o biliyorsun uzakta. Hmm, Rize'de o. Öğretmenlik yaptığı için orada oturuyorlar. O yüzden belki burada olmayabilir.
Elif abla mı?
Hı hı.
Ama ben Elif ablayı çok
Hmm.
özledim. Hmm. Aslında ben bebekken Şaban, Şaban dedemler bize gelmişti.
Evet.
Sonra onun topu oynuyorduk.
Hmm.
Hatırlıyorum.
Top oynuyordun onunla.
Evet.
Hmm.
Hatırlıyorum. Ama geldiğinde sefer.
Hmm. Bak şu anda senin bu konuşmanı izlerken ee... Aa.
Nerede bu Esila ya? <laughs> Burada mıydın sen ya? <laughs> Saklandın mı benden?
Cemreciğim gözün aydın.
Neden saklandın ya?
<laughs>
Evet.
Niye ama saklanıyorsun benden sen?
Sen beni görmüyorsun diye.
Gördüm ben seni. <laughs> Aha.
Nerede?
<laughs> Özledim ben seni, kokundan aldım seni, kokundan.
Cemre. Ya.
Oo, çok özlemişiz biz de mi birbirimizi?
Evet.
Evet. Çok özlemiştik.
En sonunda kavuştun hadi.
En sonunda görüştük ve kavuştuk. <laughs>
Cemreciğim duygularını alabilir miyiz?
Aha.
Aa, Şaban dedesi ne almış?
O dedi. Neymiş bunlar ya? Aa.
Aa.
Oo. Aha.
Aa.
Başka ne varmış?
Oo.
<laughs> Başka? Bir daha bak bakayım.
Abi bir daha mı var?
Yok mu başka? Maalesef.
Aa.
<laughs> Çorap da varmış ya.
Oo. Hadi gözün aydın.
<laughs>
Hadi bir teşekkür et Şaban dedeye bak yengeye.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok güzel.
Değil mi? Çok güzel olacak inşallah. Giydiği zaman daha güzel olacak benim kızım, değil mi? <laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Sen beni demek ki çok özledin
Bak bak.
Acaba büyüdü mü?
ya.
Evet.
Acaba nasıl oldu?
Vallahi ama.
Çoktan da görmedik ya.
Ben de seni çok özlemiştim aslında
Acaba
Evet.
ya.
büyüdü, büyüdü olur, büyüdü olur.
Ama görüşemedik bir türlü, değil mi?
Evet.
Neden acaba?
Neyse arkadaşlar.
Kedinin yerimiz.
E?
Ya bilmiyorum, inşallah anne gelmedi.
<laughs> Ha.
Hastalar vardı. Ben de hastalandım. O beni almaya geldi.
Seni çok özledim.
Ben
Hı?
Seni çok özledim.
O beni almaya geldi.
Vallahi ya çok özlemişsin hakikaten ya.
Servis yapardık.
Sana?
Ama uzaklara gittim ben. <laughs>
Sana?
Ha yenge başının sağ olsun ya.
Aa, sağ ol, sağ ol.
Ha. Ha hocam, hocam başının sağ olsun.
Allah razı olsun.
Şey mi?
Oo, bunlar neymiş ya?
Çay,
Çok tatlıymış ya.
Şaban dedeye ne ikram ettin?
Oldu, ben de bilmiyorum.
çay ve çilekli pasta.
Çilekli.
Kahveli çilekli pasta.
Oo. Hocam beğendin mi kahveyi içi?
Evet, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Evet. Köpük de koydum.
Kek de koydum.
Biz de çok hasta olduk ama en son ben bütün kesildi, ateşlendim böyle.
Tamam. Teşekkürler ediyorum. Tamam.
Hmm, beğendi bak.
<laughs> Çok beğendim hem de.
Ben daha kalkmadan Esra, Esra
Tamam mı?
Heh.
kalkmadan şey azmi bir yaktı.
Sana bir sürprizim var.
on iki on üç gün, kırk bir derece
Aha.
Neymiş?
ateş vardı.
Sürpriz varmış. Bakalım neymiş sürpriz.
Aa, onda ne var?
Ben diyor hatırlıyorum diyor. Beni diyor hani diyor havaya haplatıyor ya diyor.
Sürpriz bir şey var burada.
İşte o Şaban dedem diyor.
Bak.
Senin için bir şeyler çizmiş.
Oo, bir şeyler yapmış benim için.
Ben seni çizdim.
Aa.
<laughs>
Ben
<laughs>
Bakayım.
buraya da seni yazdım.
Buraya beni yazdı. Oraya da beni çizdin.
Evet ben.
Ha, şöyle göster
Evet.
Resme bir bakabilir miyiz?
bakalım. Beni çizmiş buraya bak.
Evet.
Hocam.
Evet.
<laughs> Burada burada biraz kilo almış.
<laughs>
<laughs> Kilolu yapmış seni.
<laughs>
Resim çok güzel.
Teşekkür ederim. Beğendik sürprizinizi.
Şeyi de sordu ama.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Teşekkür ederim. Benim için yaptıkların için.
Evet.
Hmm.
<laughs>
Sen annemi çok güzel kurdum. Hepinizi öpüyorum, seviyorum.
Bay.